Çocuklar, size yarın hakkında bir bilgi vereceğim. Yarın Dünya Saçma Şapkalar Günü çocuklar.
What?
Hocam o ne ya, öyle anlatır mısınız? Evet anlatayım çocuklar. Bunun hikayesini ben çok seviyorum. Küçükken de bana ilk söylediklerini ben çok şaşırmıştım. Çocuklar, yıllar yıllar önce atalarımız uzak ülkelerden göç yaparken şapkalar olmadıkları için ne varsa kafalarına geçirmişler. Birisi işte suluğunu geçirmiş, birisi tişörtünü falan geçirmiş. Böyle saçma şapkalar gibi kullanmışlar eşyalarını. O gün de tarihe yarın olarak geçmiş çocuklar. Bunun için yarın Dünya Saçma Şapkalar Günü. Bunun için biz de okul olarak sizden okula saçma şapkalar takarak gelmenizi istiyoruz.
Hocam, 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 hocam.
Söyle kızım.
İstediğimiz şapkaları takmak serbest mi? Yani şapka olmasalar bile.
Şapka takmamak dışında istediğinizi takabilirsiniz ve tehlikeli aletler dışında.
Demek ki şapka takabiliyoruz.
Hayır tatlım, şapka takamıyorsunuz. Sorusu olan var mı başka?
Yok.
Ha, hocam yani neyse hocam anladım ya ama.
Yani hocam hadi. Hocam bugün bizi erken çıkarsanız olur mu?
Tamam çocuklar.
Daha şapka seçeceğiz.
Evet, erken çıkabilirsiniz.
Yes.
Yaşasın. Ertesi gün.
La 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 la. Gözümün önünü göremiyorum ya. Üf. Neyse şurada değiştireyim. Bu şeyden şey olacak, duyamıyorum çünkü. Kim geliyor?
Ben geldim. <laughs>
O halin ne ya?
İki tane sılık geçirdim kulaklarıma.
Çok komik olmuşsun, koca kulak gibi.
Olsun, Dünya Saçma Şapkalar Günü için ideal bence.
Bence de. Ben portakal.
Aha, çok komik olmuşsun. O ne hal öyle?
<laughs> Ne yapabilirim? Anne portakal yiyordu. Ben de düşünüyordum. Sonra bu geldi aklıma. Ne yapayım ya?
Güzel olmuş. Ne haber arkadaşlar?
Biberon mu o ya?
Takacak bir şey bulamayınca kardeşimin biberonunu takayım dedim. Aslında ilk kardeşimi takmayı düşünmüştüm. Ama sonra saçma geldi, ben de biberonu taktım.
Ben de kardeşini taksaydın durmazdı ki okulda.
Ben de öyle düşündüm. Ne haber?
Ne haber? Aa, ikiniz aynı anda geldiniz.
Ay bu çok ağırlık yapıyor kafama.
Dün akşam Karamel'le konuştum. Çok tuhaf bir şapka bulmuş. Ay şimdi daha çok meraklandırdın beni.
Ay bu şeyler de duymamı zor şey yapıyor. Çok iyi duyamıyorum bunlar yüzünden.
Ho la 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 la, ho la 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 la.
Niye bağırıyorsun sınıfın ortasında deli gibi ya?
Ho la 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 la.
Ay sus.
Ay ödüm patladı. Korkudan beni de düşürdün.
Ne yapayım?
Ben hiç korkmadım.
Ay çok iyi oldum. Kesin birinciyim.
La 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 la.
Ya bağırma.
Neden bağırdığımı açıklayayım mı? Hani şu arkadaşımız duyamıyor ya. Onun için bağırarak şarkı söylüyorum.
Şarkı söylemek zorunda değilsin sınıfın ortasında.
Keseceğim sizi.
Hiç korkmadık.
Olsun, ben her an kesilebilirim en azından.
Sahte bıçak o bir kere.
Hayır değil. Gerçek bıçak.
Yalan atma, yalan yalan yalan.
Gel.
Ben neredeyim? <laughs> Ay yok artık, tuvalet pompası mı? İğrençsin, iğrençsin de iğrençsin.
Yok yok, bunu annem yeni aldı bana, temiz.
Ha, iyi o zaman, yoksa oturamazdın yanıma. Allah Allah ya.
Oo çocuklar, hepiniz birbirinizden saçma görünüyorsunuz.
Sağ olun hocam, duymak istediğimiz sözler bunlar.
Hocam siz de çok saçma görünüyorsunuz.
Sağ olun çocuklar. <laughs>
Hocam bu ağaç da aynı ama.
Evet, yani bunu bahçede bulmuştum, yere düşmüştü, ben de alıp kafama geçirdim. Evet çocuklar, şimdi oylama zamanı. Söyle bakalım Kiraz, kimi seçiyorsun?
Ben mi?
Evet.
Bakayım. Bakayım. Pompa.
Tamam o halde pompa 1 puan. Sen kimi seçiyorsun iki kulak?
<laughs> Hocam ben de pompayı seçiyorum. Çok komik olmuş. <laughs>
Pompa 2 puan. Sen?
Hocam iki tane seçmek var mı?
Hayır tatlım.
O zaman bıçağı seçiyorum hocam.
Tamam. Sen kimi seçiyorsun?
Hocam ya iki kulak çok tatlı olmuş, onu seçeceğim.
Tamam. Evet sen tatlım. Pompa. Sen?
Hocam ben de pompayı seçiyorum. Çok berbat ve saçma olmuş.
Sen tatlım kimi seçiyorsun?
Tabii ki de bıçak.
Bıçak sen.
Ben kuş yuvasını seçiyorum ya, komik.
Tamam o halde. Evet sen.
Pompa. Bıçak. Hem beni kesebilir. <laughs> Mandalinayım ben çünkü.
Tamam. Pompa kazandı. Değil mi çocuklar?
İkinci de mandalina oldu. Ay mandalina nereden çıktı? Bıçak. Hocam ikinci ödül var mı?
Çocuklar bilmiyorum, ben bir gidip dolabıma bakacağım. Eğer iki tane aynı şey varsa ikinciye de birinciye de getiririm. Beni bekleyin burada.
Evet çocuklar, ikinize de birer kemik bisküvi.
Yaşasın.
Al bakalım. Sen de al hadi bakalım. Evet çocuklar. Çocuğum, bir okul çıkışı yeseydin, hemen girişme. Arkadaşlarının canını çektireceksin ya.
Bitti zaten hocam. Bitti hocam ya.
Aç çocuğum. Neyse. Tamam çocuklar. Hepinizi tebrik ediyorum. Gerçekten çok saçma şapkalar takmışsınız. Tebrikler.